Beraber sevindik, beraber güçlendik. Aynı duyguları hissettik ve hissetmeye devam ediyoruz. Bu başarılı sezonda emeği geçen herkesin emeğine sağlık. Sizinle gurur duyuyoruz. Beşiktaş Pride Club.
Çocuklar, sözünüzde tercüme edecek olan var mı? Muhteşem bir sezon geçirdiniz arkadaşlar.
And it was amazing season.
Bizim için çok önemliydi.
It was very important to show this.
Bize gelecekte yol alıp yürüyebileceğimizi hissettirdiniz.
You feel us that we can continue on this way, and you, for future, you give us the hope.
Bu senenin samimi söylüyorum şampiyonu sizsiniz.
I will be honest to you, you are the champion of this season.
Size içtenlikle camiam adına, diğer yöneticilerim adına,
For all clubs, for our own management,
size ve hocamıza ve diğer yardımcı hocalarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum.
to you and to the coach, to all staff, I want to thank you.
Geleceğiniz inşallah çok daha güzel olur.
I hope your future will be much better than this.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.